Şimdi vaat edilmiş topraklara gelelim. Bu toprakların sınırları neye göre çizildi? Yani nerelerin kendilerine vaat edildiklerine inanıyorlar?
Şimdi şöyle, bunun bakın en temel referansı bu Tekvin kitabının, yani Yaratılış kitabının 15. babında geçiyor. Tanrı İbrahim'e diyor ki işte Mısır Irmağı'ndan Büyük Fırat Irmağı'na kadar olan bölgeleri ve sonra bir takım halkları sayıyor. İşte diyor ki Kenizliler, Katmonlular, Hititliler, Perizliler, Kenanlılar. Bakın 10 tane halk var, bunların arasında Hititler de var. İşte Yevuslular, bütün bunların diyor topraklarını diyor sana ve senin soyundan gelenlere vereceğim. Dolayısıyla burada Arz-ı Mevud diye, yani Yahudilere vaat edildiği düşünülen topraklar bu 10 halkın topraklarını kapsıyor. Yani Hititliler, bakın Hititliler, burada Perizliler, Katmonlular, efendim işte Yebuslular, yani bir takım böyle halklar ki bu halkların toprakları özellikle iki nehir arasındaki bölge olarak sıralanıyor.
Kimdir bunlar? Tamam, onu tanıyoruz.
Yani Nil Nehri'nden Fırat Irmağı'na kadar olan bölge. Şimdi dolayısıyla bugünkü hani coğrafyaya bakacak olursak, bugünkü coğrafyada Mısır ortalarından, yani Mısır'ın o Nil Nehri'nden Irak içlerine kadar ve Türkiye'nin Fırat sahilleri olan bölgeler.
Evet.
Yani bizim Fırat'ın batı yakası.
Hı hı.
Bakın bütün buraları kapsıyor bu bölge.
Şimdi bu halklar dediniz ya, Nuh Aslantaş Hoca'ya da buradan bir selam göndermiş olalım. Onun da bir yine yazısından ben faydalanmıştım. Mesela şöyle, bu sizin söylediğinizi hatırlatarak şundan bahsediyor. Şimdi Edomlular, İsmaililer, Moavlılar, Hacerler, Gebal, Ammon, Amalek, Filis ve Sur'un halkları. Bunlara bir de Asur'un katılacağı belirtilir mezmurlarda diyor. Şimdi bu İsrail'in tarihsel belleğinde pasajda adı geçen Edom ve İsmaililer Ürdün'ün güneyi ve Arabistan'la. Moab ve Hacerliler Ürdün'ün orta ve kuzey bölgeleriyle, Gebal, Ammon, Amalek, Lübnan, Suriye ve Sina Yarımadası'yla. Filistin Gazze şeridiyle, Sur halkı ise Lübnan'la özdeşleştirilmiştir. Asur ise tarihsel bellekte Suriye, Lübnan ve Irak'ın içerisinde bulunduğu coğrafya ve halklar olarak kodlanmıştır diyor. Öte yandan son dönemde Gazze katliam nedeniyle de işte İsrail'in İsrail karşıtı sloganlarla ilgili de bir açıklama yapıyor. Bak burada hem de kehanetler.
Tabii Tekvin 15'te bir de tabii Hititler'de anılıyor. Onu da unutmamak lazım.
Evet, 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 evet.
Evet.
Ve bir dakika, bir yer vardı, onu ben özellikle Selçuklu ve Selçuklulara tarihte söylenen bir ifade, onu bulmam gerekiyor. O hakikaten çok dikkat çekiciydi ama notlarımdan birinde, onu ben bulacağım birazdan. Şimdi şu arz-ı mevut'u getirelim ekrana. Önce isterseniz bayağı böyle neredeyse resmi ağızdan dile getirilen diyeceğim. Yani hani Siyonizmin sürekli dile getirdiği ve paylaştığı bir harita var. O harita, ha mesela bu, değil mi? Bu haritanın özelliğinden bahsedebilir misiniz hocam?
Tabii yani bu harita, tabii internette birçok harita var. Hani ben bunu ifade edeyim, yani Siyonist böyle sitelerde paylaşılan çok farklı haritalar var.
Aha.
Bu İsrail toprakları diye, İsrail ülkesi diye, Eretz İsrail diye paylaşılan bir harita.
Hı hı.
Bu harita dikkat ederseniz Nil Nehri'nden Fırat'a kadar, Fırat Nehri'ne kadar olan bir bölgeyi, yani Ur şehri Hazreti İbrahim'in yaşadığı, o işte doğduğu, büyüdüğü ve hicrete başladığı şehir olarak anlatılır Yahudi Kutsal Kitabı'nda.
Hı hı.
Yani Ur'dan Nil'in güneyine kadar olan bir bölgeyi aşağıdan çiziyor ki içerisinde tabii Ürdün var, Suudi Arabistan var, Irak var, Suriye var, bütün bu bölgeler var, Filistin var ve dahası Anadolu'nun güney bölgeleri var. Yani bizim işte Hatay, İskenderun, Gaziantep, Şanlıurfa, Adana, bakın bütün bu bölgeler var. Bu bölgeyi içeren bir harita. Tabii bütün Doğu Akdeniz bölgesi var dikkat ederseniz. Bu ama bunun dışında daha geniş bir coğrafyayı kapsayan bir takım haritalar da var. Yani internete bakıldığı zaman.
Şimdi o haritalardan bir tanesini ekrana getirin. Bu arada benim az önce <clears throat> Nuh Hoca'dan alıntılayarak onun bir başka yazısında buldum. Burada şeyi söylüyor. Hezekiel kitabının 38. babında bahsedilen Magog ülkesinin Rusya emrinde birleşecek Roş'unsa Vladimir Putin olduğuna inanan pek çok Yahudi ve Hristiyan Siyonist mevcut. Burada kurulacak ittifakta pasajda Pers olarak bahsedilen İran ve Kuş, Elam olarak bahsedilen Irak. Pasajda Bet, Togarma ve Gomer ise Türkler olarak yorumlanıyor. Çünkü Orta Çağ Yahudi tarih literatüründe Selçuklu ve Osmanlı Türklerinden Togarma şeklinde bahsediliyor diyor. Yani bu da işte Togarma'nın Türkiye olduğu bahsediliyor.
Evet.
Hatta Gomer ise bazı kitap mukaddes yorumlarında Türklerin soyundan geldiği Yafes'in çocuklarından biri olarak tarif ediliyor. Ama tabii Rusya'nın Azerbaycan'da ya da bir başka Türk devleti de olabilir ama böylesi karışık bir hikaye. Neyse, kehanetler zaten bambaşka bir program konusu. Şimdi bu haritada da aslında yine bizim bir takım şehirlerimiz var. Şimdi öbüründe hangileri var dediniz, bir daha sayalım.
Şimdi diğerlerinde Şanlıurfa, Gaziantep, tabii Harran, Şanlıurfa, Gaziantep, Adana, Maraş'ın bir kısmı, Hatay, İskenderun, bütün bu bölgeler söz konusu. Yani Türkiye'den olan buralar Arz-ı Mevud'un içerisine giriyor. Ama Arz-ı Mevud, hani bu Tekvin kitabındaki o işte Nil'den Büyük Fırat'a kadar olan bölgeler olarak tanımlandığına göre, şimdi Fırat'ın doğduğu yerde dahil tüm o batıdaki havza, Türkiye'nin tüm toprakları, yani Nil'e kadar olan gelen yerleri doğal olarak tabii bu Büyük İsrail denilen ya da Arz-ı Mevud denilen mekanın içerisine girmiş oluyor. Yani bu az önce işte burada hocanın da yani yorumlarında da görüldüğü gibi tabii tarih boyu bu Arz-ı Mevud'un sınırları neresi, nereler buraya giriyor? Tabii çok farklı farklı yorumlar yapılıyor.
Yalnız mesela bazı yorumlarda da bu sizin de ifade ettiğiniz gibi çok daha geniş. Çünkü Fırat'ın çıkış noktasını esas alırsak eğer sırasıyla Tunceli, Elazığ, Malatya, Diyarbakır, Adıyaman, Gaziantep ve yani ordudaki aşırı sağcı radikal dincilerin sayısının da arttığını düşünecek olursak harita üzerindeki cetvelde Elazığ'dan Nil'e çizgide İskenderun Körfezi, Kıbrıs.
Evet.
Hatta bu Kıbrıs'la ilgili haberleri çıkıyordu. Birçok İsrailli iş adamı Kıbrıs'tan da arazi satın alıyor. Aman çok dikkat edelim bunlara filan diye. Çünkü Kıbrıs çok stratejik. Yani her açıdan çok stratejik. İstediğin kadar hani hem işi din çerçevesinde ele alacak olursan veya neyse işte seküler bakış açısıyla da zaten Kıbrıs'ın Akdeniz çok önemli. Şey diyor, Nil'e kadar Mısır'ın Filistin'e yakın tüm Akdeniz sahil şeridini de bu sınırlara dahil edebiliriz. Tabii ki Kıbrıs'ı da o zaman işin içine katarak genişletebiliyoruz. <clears throat> Tevrat'ın Tesniye kitabının 11. babında ayağınızın bastığı her yer sizin olacak. Çölden, Lübnan'dan, Fırat Nehri'nden Akdeniz'e kadar şeklinde çok genel bir ifade var.
Evet, evet. Yani zaten hani bu Hazreti İbrahim'e yönelik hani ahit diye, Arz-ı Mevud'a yönelik ahit diye belirtilen ifadede bakın Hititlerin ülkesi de diyor. Şimdi Hititler, hani biz tarihten biliyoruz malum işte Çorum Hititlerin merkeziydi, Hattuşa bölgesi ve oradan güneye doğru bugünkü Suriye bölgesi de dahil, Filistin dahil çok geniş bir alanda egemen olan bir halktı. Yani dolayısıyla aslında Fırat Havzası'nın bizim Kuzey Anadolu'ya kadar uzanan bir şeyi var. Yani işte Tunceli, Malatya, bütün oralara kadar uzanan bir o Fırat'ın doğuş bölgesi var. Tüm oraların bu Arz-ı Mevud'un içerisinde olduğu düşünülüyor ve oradan güneye doğru, yani Nil'e doğru bir çizgi çektiğinizde de otomatik olarak tabii Kıbrıs, en azından Kıbrıs'ın belirli bir kısmı da zaten bunun içerisinde kalmış oluyor.
Şimdi burada önemli olan hani harita, işte bizim acaba 3 şehri mi alıyor, 5 şehri mi alıyor, 10 şehri mi içerisine alıyor meselesi değil. Önemli olan şey şu, Yahudilerin zihninde bu arz-ı mevut dedikleri, vaat edilen topraklar dedikleri topraklara yönelik anlayış temel bir yer oluşturuyor. Bugünkü Siyonist zihin yapısını oluşturuyor ve Yahudiler bu arz-ı mevut denilen şeyin Tanrı tarafından adeta kendilerine tapulanmış bir mal gibi verildiğini düşünüyor. Yani dolayısıyla diyor burası bizim kendi şeyimiz. Mesela Ukrayna'dan, efendim Polonya'dan, Rusya'dan, şuradan buradan kalkıp gelen ve oraya yerleşmeye çalışan bir Yahudi, işte Gazze bölgesine, Filistin'in herhangi bir yerine, orada yaşayan insanı evinden kovarken, onun malına çok affedersiniz çökerken, bunda asla bir ahlaki bir şey görmüyor, bir sorun görmüyor. Burası zaten benim diyor.
Ama hocam bir şey söyleyeceğim.
Zaten nasıl sizin? Çünkü diyor Tanrı diyor bunu bana vermiş.
Ya seçilmiş olduğuna inanırsa, öldürmenin kendisine mübah olduğunu düşünürse, üstelik tek bir canlı kalmayacak kadar o topraklarda zaten benim de, bunu bana zaten Tanrı verdi, ben zaten dünya krallığımı kuracağım, herkes de bana hizmet edecek kafasıyla hareket edersen hiçbir şey seni durduramaz ki.
İşte evet, maalesef öyle.